Bu Zafer Partisi gerçekten tarih yazıyor ya. Bir pankart hazırlamışlar. <laughs> Yani hani en son kim gelmişti? Limon sıkma vardı herhalde. Yine 87'de miydi? Neydi böyle bir işte bu ülkeye limon sıkıyorlar diye. Getirseniz o pankartı. Zafer Partisi'nin teşkilatlarına bu pankartı asıyorlar. Yerli ve milli Escobar diye. Ve de bir tane yarısı gözüken bir kel kafa var orada. Ve de şu anda bak yerli ve milli Escobar bir tane <laughs> yarım kel kafa var. Şimdi polis teşkilatımızda bu pankart nerede asılırsa savcı efendim devlet büyüklerine hakaretten bu pankartı indirtiyor. Şimdi Ümit Özdağ da o kadar fırlama ki yani kusura bakmasın ama bu sözü kullanacağım <laughs> kendisi için. Yani fırlama bir siyasetçi ki yani. Diyor ki kim bu devlet büyüğü? <laughs> Neye göre indiriyorlar? Şaka gibi ya. Tabii şimdi o pankartı gördüğünüz zaman yani akşam gece polisler gelmiş, basmışlar, şey yapmışlar. Yani diyor ki yerli ve milli Escobar pankartının indirilmesi için polis Zafer Partisi <laughs> Genel Merkezi'ne geldi. Bu pankart üzerine alınan ne Escobar'ı şeyine kararı savcı kime dayanarak verdi? Kavgalar, dövüşler, indirirsin, indirmezsin. Şimdi kimi kastediyor? Tabii ki Süleyman Soylu'yu kastediyor gördüğümüz kadarıyla yani hani. Şimdi biliyoruz ki Süleyman Soylu'yla küfürleşiyor, bilmem ne yapıyor. Fakat abicim bu kimin aklına <laughs> gelmiş böyle bir şey yapmak yani hangi reklam şirketi? Baksanıza olaylara. Zafer Partililer gitmiş oturma eylemi yapıyor. Ya savcının da işi zor şimdi. Bir tane oraya kel kafalı bir şey, yarım da kel yani yüzü gözükte diyeceksin ki Süleyman Soylu İçişleri Bakanı'nı hakaretten indiriyorum. Öyle de diyemiyorsun. <laughs> Ya bir tane şey var. Ay Allah'ım ya. Son zamanların en renkli seçim kampanyası diyebilirim yani.